İzlenmeyen videolar serisi iki COD Multiplayer oynuyoruz. Ha, burada biri var. Bakalım.
Enemy securing Bravo.
Kaç kişiyi daha vurayım ya?
Enemy U A V active. Taking Alpha.
Loading fresh mag.
Control Bravo. Enemy taking Bravo.
Hak. Hakikaten kaç kişiyi daha vurayım yani?
Changing mag.
We're taking Alpha. Objective
Bir şey oldu orada.
We're losing Charlie.
Drop their sniper.
Burası bizim dostum, bizim bizim.
Securing objective Bravo.
Burası bizim. Bir temizlendi mi burası? Tamam, temizlenmiş.
All objectives are secured. Halfway to mission complete.
Deploy the Guardian.
Oy!
We're losing Alpha. Enemy taking Bravo.
Nasıl çıktı karşıma? O kadar action'dan sonra <laughs> kalbim dayanmayacak.
On your six.
Şuraya, şuraya. Ay niye tutturamıyorum ben bak şuna bak ya. Maşallah.
Hostile U A V in the area. All objectives are in friendly hands. Keep enemy taking Alpha.
Reloading.
Enemy securing Charlie. The enemy took Charlie. Battery depleted for Guardian.
Patlattı be.
Hostile advanced U A V deployed.
O çok İrkildi yazık.
Enemy securing Bravo. Enemy U A V active. Enemy taking Bravo. We lost Bravo. We're taking Charlie.
Aha.
Ne yapıyordu orada o?
Securing objective Charlie.
Sen az önceki değil misin yakışıklı? yüz kırk sekiz altmış altı güzel. Yetişemedim. O buraya gelir şimdi bak.
The enemy has captured two objectives. Get them secure. Hostile advanced U A V overhead. We're taking Bravo.
Aa, çok güzel yer, bravo. Oraya pus hep, tamam mı sen?
Friendly U A V on station. Enemy drone swarm active. Find cover.
Plant mine. Damn it, I'm taking fucking rounds. Done.
Hadi be azıcık daha.
Securing objective Bravo.
Azıcık da siz dövüşün ya.
Swap it back.
Ben de gittim. Bunu da alsaydı iyiydi. Oraya bir bomba. Sonra hemen.
We're taking Bravo. We're losing Alpha.
Under fire.
O da öldü herhalde. Umarım ölmüştür.
Objective Bravo secure. We've lost Alpha.
Oy, geldiği gibi püskürttüm valla.
Tear gas out.
Enemy securing Bravo. Alpha secure.
Nereye gitti o?
Objective Bravo is compromised. Get back. Enemy Alpha.
Plant mine.
Çok fena geldi uçak.
We're losing Alpha. Securing objective Bravo. Enemy U A V active.
Oo.
Enemy holds every objective. Don't let that stand. Control Bravo. Bravo. Securing objective Alpha.
Damn it, I'm taking fucking rounds.
Öyle artık be dostum ya. Yere yatınca fark edemiyorum abi.
Control Alpha.
Ha benim mantığıma da ters yani bu kod oyunlarında.
We lost Bravo. Enemy taking Alpha. We're taking Bravo.
Bir daha dalarım.
We're taking Charlie.
Plant mine.
Hostile U A V in the area.
Tüfeğimi çok fena sıyırdım çünkü.
Losing Securing objective Charlie.
Ha bizdenmiş bu ya. Al duvara yapıştı. Ne oldu?
Enemy taking Bravo. Objective Charlie secure.
Bunlar değil. Tamam onu da aldık. Sakin olun.
Changing mags.
Enemy securing Bravo.
Got him on the run. Keep it up.
Kim o ya?
Swapping mag.
Ah ah.
We control two objectives.
Tear gas out.
Yok canım, yok öyle.
Round.
Evet, bir izlenmeyen oyunlar serisinin daha sonuna geldik.
We secured the field. Mission accomplished.
Aldık. Kilimize bakalım. yirmi üç kill idare eder. Yani silah değişikliği yaptım arada. Bak şu Bastion'da versiyonu iyi. Bir dahakine inşallah. Görüşürüz.